Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere şarkı söyleyeceğim. İki tane şarkı söylemek istiyorum arkadaşlar. Ee, birisi İçimdeki Duman İlyas Altıntaş'tan. Birisi Soner Sarıkabadayı'dan Buz. Biri vardı çoktan, izi kaldı kalpte, canımın damlasında. Duruyormuş orada sanki bir düşmancasına. Sevemez misin, aşkı bağlamaz mı gönlümün bahçesinde? Kanadım kırıldı bak, yağmurun bolca yüzüne. Tükendim çok yaraları açan, dağılmıyor içimdeki duman. Sen istersen yanalım o zaman, gel artık yok yüreği dokunan. Tükendim çok yaraları açan, dağılmıyor içimdeki duman. Sen istersen yanalım o zaman, gel artık yok yüreği dokunan. Kim bakar ardına, sen mi ben mi, adın ne senin? Gül mü diken mi, yana yana ben yandım. Senin adın korken benim adım buz mu, söyle erimez mi? Kim bakar ardına, sen mi ben mi, adın ne senin? Gül mü diken mi, yana yana ben yandım. Senin adın korken benim adım buz mu, söyle erimez mi?